Merhaba arkadaşlar, Akvaryum Dünyam kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle discus balıkları hakkında bilgiler paylaşacağız. Discus balıkları Latin Amerika'nın sığ sularında yaşar. Oldukça renkli ve hoş duran bu balıklar akvaryumlar için vazgeçilmez bir tercih olabilir. Discus bakımı oldukça kolaydır aslında. Zorlanacak hiçbir şey yok. Sadece üretimde belli belli kurallar vardır. Bunlara dikkat edildiği sürece akvaryum ortamlarımızda kolayca büyütebilir, üretebilir ve onları besleyebilirsiniz arkadaşlar. Discuslar öncelikle cinsiyet ayrımı çok zordur. Bunu yapabilmenin en kolay yolu toplu bir şekilde yavruyken alıp büyütüp içerisine küp koymaktır. Küp koyduğumuzda eş olan discuslar buraya yumurtlar. Videoda gördüğünüz gibi birbiriyle eş olan discusları ayırıp onları yumurtlatabiliriz. Yumurtaların çıkması için kesinlikle ozmoz cihazına gereklidir. Ozmoz cihazı olmayan fakat akvaryumda yumurta alıp larvalaşmasını sağlayan hobici arkadaşlarımız da mevcut. Discus balıkları bu şekilde üredikten sonra 60 saat sonra, yani 2-3 gün sonra larvalar çıkar. Larvalar çıkmayan discuslar genellikle birbiriyle dişiler eş tutmuş olur. Buna da dikkat etmeliyiz. Larvalar çıktıktan sonra anne babalarına yapışır. Anne babalarına yapışan yavrular 2-3 gün boyunca anne babasının mukoza sıvısıyla beslenir. Üretim akvaryumları kesinlikle 50'ye 50 gibi ölçülerde, samplı ya da sampsız, yavruların çekmeyeceği bir şekilde samp ağzı olursa daha iyi olur. Anne babalarını da böyle gezdikten sonra 2-3 gün sonra onları artemia ve dana yüreği takviyesiyle besleyebiliriz. İlk 2-3 gün boyunca onlara yem vermemeliyiz. Sadece anaç balıklara yem vermemiz yeterlidir. Artık serbest yüzüşe geçen discuslar, yani discus yavrularımız, onları ayırabilir. Başka bir tanka alabiliriz. Alacağımız tankın özellikleri ise kesinlikle ön camı hariç, yani sizin göreceğiniz camlar hariç, sağ, sol, alt ve taban, alt, taban ve arka fonu kesinlikle beyaz olmalıdır. Böyle olduklarında discuslar strese girmez. Strese giren discuslarda pigment kararması gibi şeyler gözlemlenebilir. Bu da üreticiler ve satıcılar için, yani besleyen hobici arkadaşlarımız için de hiç iyi bir görünüm olmaz. Onları anne babadan ayırdıktan sonra dana yüreği ve normal kuru yem alıştırarak günde en az 4 öğün çeşitli yemler vererek büyütebiliriz arkadaşlar. Daha hızlı büyütmemiz için sürekli dip çekimi yapılması gerekir. Discuslar yavruyken çok pasaklı olur.
Sürekli dip çekim yaparak en az suyun 1/4'i, haftalıksa suyun 4'te 3'ünü dip çekim yaparak onları taze suyla besleyebiliriz. Önemli bir nokta ise su ısısının yüksek olması gerekir. Yavrulukta 30 derecede idealdir. 30 derecenin altına su değişimleri yaparken bile düşürmemeye çalışın arkadaşlar. Gerekirse sıcak su takviyesiyle ısıyı sabit tutmaya çalışın. Isıda dalgalanma olması bunları kolayca hastalandırır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler arkadaşlar.